Merhaba, ben Bülvin. otuz altı yaşındayım, İstanbul doğumluyum. Ee, yaklaşık on iki senelik bir kurumsal e, hayatım var, çalışma hayatı içerisindeyim. Sporla ilgileniyorum, e, sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenmeyle e, yakından ilgileniyorum. E, kitap okumayı çok seviyorum, hayvanlarım var ilgilendiğim, kedim var, köpeğim var, onlarla vakit geçiriyorum. E, ve bu şekilde devam eden bir hayat düzeni içerisinde yaklaşık beş sene önce meme kanseri tanısı aldım. E, çalışmış olduğum firmada e, farklı bir departmanda çalışan bir kadın arkadaşımın yanıma gelip e, Bülvin, Ekim ayındayız, e, meme kanseri için özellikle farkındalık ayı, birkaç kadın toplanıp hep birlikte bir doktora gidip muayene olalım mı şeklinde bir taleple yanıma geldi. Benim herhangi bir şikayetim yoktu. E, otuz yaşındaydım, e, kendimi muayene de etmiyordum, gerek de duymuyordum öyle bir şey. Yaşımın çok erken olduğunu düşünüyordum çünkü. E, arkadaşımın ısrarıyla bir gün kontrole gittik hep birlikte ve ben o gün öğrendim. Ee, daha ultrasondayken aslında anlamıştık çünkü o gezerken tak diye içeriden bir ses gelmesiyle doktorun göz göze kalmamız birlikte ve ben endişelenmeli miyim dedi. Ben sizi bir süre bekleteceğim dedi ve ondan itibaren ben artık biliyordum. Daha sonra M R çekildi, acil M R'a aldılar beni ve birkaç gün sonra arayarak yüz yüze görüşmek istediklerini söylediler. Zaten o telefonu aldığınız zaman da her şeyi anlıyorsunuz ne olduğunu. E, gittim, anlattılar durumu. Tabii ki de işte arkasından gelen bir mamografi, biyopsi gibi süreçleri oldu. Bunların hepsi böyle anlatırken tek kelimelik şeyler gibi geliyor insana ama yaşarken o süreçler o kadar e, farklı yoğunluklarda yaşanıyor ki. E, daha sonra tümör olduğu kesinleşti, kötü olduğu kesinleşti ve ameliyat oldum.